Herkese merhabalar, evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Almanya'da seçimlere tam on iki gün kaldı ve siz hala kara kara ya ben hangi partiye oy versem henüz karar veremedim diye düşünüyorsanız ya da Türkiye'de yaşıyorsanız ve ya acaba ben Almanya'da yaşasaydım hangi partiye oy verirdim diye düşünüyorsanız o zaman bu video tamamen sizin için. Birlikte bir anket yapacağız sizinle. O yüzden cep telefonumu buraya koydum. Çünkü laptopumu görmeniz lazım birazdan. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Toplam otuz sekiz sorudan oluşan bir anket var. Bu anketin cevaplarını ben sizin için tercüme ettim. Türkçelerini okuyacağım. Siz de kendi cevaplarınızı vereceksiniz. Ben herhangi bir cevaba basacağım ilerleyebilmek için. Siz kendi cevaplarınızı vereceksiniz ve bu şekilde birlikte ilerleyeceğiz. Dikkat etmemiz gereken bazı konular var ama onu yeri geldiğinde anlatacağım size. Şimdi öncelikle şunu bildirmekte, belirtmekte daha doğrusu fayda var. Ee, Bu anket kim tarafından yapılıyor ve nasıl hazırlanılıyor? Şimdi anket Bundeszentrale für politische Bildung tarafından hazırlanıyor. Bundeszentrale Türkçesi Federal Politik Eğitim Merkezi. Şimdi bunlar kendi sayfalarında amaçlarını şöyle belirliyorlar ya da şu şekilde belirtmişler. <clears throat> Pardon, siyasi içeriklerin anlaşılabilmesini desteklemek, demokratik bilinci pekiştirmek ve siyasi çalışmalara katılmaya teşvik etmek. Amaçları buymuş. Hemen size şimdi diğer şeyden e, göstereyim. Bunlar İçişleri Bakanlığı'na bağlı resmi bir makamlık bir kurum yani. E, kendi sayfaları da şu şekilde göstereyim size. Bakın burada birçok konuları var. Siyaset, uluslararası ilişkiler, tarih, toplum, bunlarla ilgili birçok bilgiyi bulabileceğiniz e, ve objektif bilgiyi de bulabileceğiniz bir şey. Ama dediğim gibi yine de İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğunu söylemekte fayda var. Ama e, birçok kişi bu kurumun e, objektif ve e, güvenilir bilgi verdiğini, e, analizler yaptığını biliyor. Genellikle üniversitelerle de birlikte çalışıyorlar zaten. O yüzden güvenilir bir kurum. Şimdi daha fazla merak edenler için sayfalarını gösterdim. İngilizceleri de var. Sayfanın İngilizcesi var. Oradan takip edebilirsiniz. Ya da Türkçe bilgilendirilmek istiyorsanız bu konuda bakın. Deutschland nokta de diye bu şeyden cep telefonumdan göstereceğim size o sayfayı. Bir sayfa var ve burada kendisi, pardon, Federal Politik Eğitim Merkezi'nin başkanı olan Thomas Krüger ile bir röportaj yapılmış. Burada kendisini görüyorsunuz. Türkçe tercüme edilmiş. Yani bu konuda daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız oraya bakabilirsiniz diyorum. Ve hemen hiç lafı uzatmadan şimdi hemen Wahl-O-Mat'a başlayalım. Şimdi bu anketin linkini ben videonun açıklamalar kısmına bas-, e, koyacağım. Sizden yapmanızı istediğim şey beni dinlerken birazdan itibaren e, bu sayfayı açmanız. Bakayım görüntü iyi mi? Şöyle laptopumu biraz çevireyim.
İyi görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, eh, keşke işte birisi olsaydı da bakabilseydi ama yapacak bir şey yok. Şimdi bakın Wahl-O-Mat. Böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Burada gördüğünüz gibi medya partnerlerini e, e, sıralamışlar. İşte Spiegel'den Zeit, Welt, S W R, W D R, R B B, yani o kadar fazla ve güvenilir e, medya kuruluyla birlikte, kuruluşuyla birlikte e, şey yapıyorlar. Birlikte ortak çalışıyorlar. Bu da e, iyi bir şey. O, iyi bir şey olmasaydı ben size anlatmazdım zaten. Niye anlatayım? İyi bir şey değilse niye anlatayım yani <laughs> ben size? Neyse. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ben de sorularımı şuradan. Tempo, otobanlarda hız limiti. Şimdi soru şu. Bütün otobanlarda genel bir hız limiti olsun. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Şimdi ben herhangi bir cevap vereceğim. Şöyle yapıyorum. Siz kendi cevaplarınızı verin tabii. Savunma bütçesinin artırılması. Almanya savunma bütçesini arttırmalı. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Herhangi bir şey yapıyorum ben yine. Seçme yaşının on altıya indirilmesi. Parlamento seçimlerinde seçmen yaşı on altıya indirilmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisine teşvik kaldırılmalı. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Kira artışına sınırlama. Ev sahiplerinin konut kiralarını artırmasına karşı yasal sınırlar getirilmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Aşılara patent koruması. Covid on dokuz aşılarının patent ile korunması devam etmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Birazdan ben bu şıkları okumayacağım. Kömürden elektrik elde edilmesine son verilmeli. Kömürden elektrik üretilmesine son verilecek tarih iki bin otuz sekiz yılından öne çekilmeli. Cevabınızı veriyorsunuz. Yasal emeklilik sigortası. Çalışan herkesin yasal emeklilik sigortası olmalı. Ben yine herhangi bir cevap verdim. Aile birleşiminin kaldırılması. İltica statüsü verilmiş sığınmacıların aile birleşimi hakkı iptal edilmeli. Cevabınızı veriyorsunuz. Dijital hizmetlerin vergilendirilmesi. Almanya'da dijital hizmetlerden sağlanan ciro vergiye tabi olmalı. A, B, C. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? <laughs> Hatırlıyorsan, hatırlayanlar varsa yani. Şimdi ben yine herhangi bir şey diyorum. Geleneksel aile. Anne, baba ve çocuklardan oluşan geleneksel aile diğer müşterek hayat biçimlerine oranla daha fazla desteklenmeli. Katılıyorum, katıl, ne katılıyorum ne katılmıyorum ya da katılmıyorum.
on iki. Parti bağışları. Şirketler siyasi partilere bağış yapmaya devam etmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Ebeveynin gelirinden bağımsız devlet yardımı. Çocuklar ebeveynlerinin gelirinden bağımsız olarak Federal Eğitim Teşvik Yasası'ndan, yani BAföG Almancası, faydalanabilmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir şey geldi. Lütfen cevaplarınızı düşünerek veriniz diyor. Çünkü ben hani çok size sadece örnek olsun diye gösterdiğim için sürekli nötr nötr B'ye basıyorum sürekli şık olarak. Ve beni uyardı şu anda. Eğer böyle yaparsanız sizi de uyaracaktır. Böyle bir şey çıkarsa <laughs> kırmızı bir yazı, bu bir uyarı. Şimdi on dörde gelmişiz. on dört. Çifte vatandaşlık. Almanya'da Alman vatandaşlığının yanı sıra ikinci bir vatandaşlık mümkün olmalı. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Hadi bu defa o zaman katılmıyorum yapalım. Bir daha uyarı almayalım. Şimdi Türkiye'lilerde, yani Türkiye kökenli insanlarda bu yok biliyorsunuz. Birini seçmek zorunda kalıyor. Bu da bir bilgi. on beş. Dilde cinsel kimliklere özen gösterilmesi. Resmi daireler açıklamalarının dilinde farklı cinsel kimliklere özen göstermeli. Bu şu yüzden, yani Almanca bilmeyenler için söyleyeyim sadece. Türkçe'de biliyorsunuz bir artikel kullanmıyoruz ya da işte hani İngilizce'de the var ya, Almanca'da o, der, die, das ve bu da cinsiyete göre belirleniliyor çoğunlukla. E, ama bir masanın da cinsiyeti var, öyle düşün yani, biraz da saçma bir şey. Keşke kaldırsalar da biz de rahatlasak. O yüzden önemli bir şey çünkü şuna neden oluyor. Mesela işte meslek grupları hakkında konuştuğunuzda şimdiye kadar e, genellikle işte öğretmenler dendiğinde sadece öğ- erkek öğretmenleri kasteden e, artikel kullanıldığında toplumda şöyle bir bilinç oluşabiliyor. Ya da işte bilim insanlarından bahsederken işte bilim adamı diyoruz ya, Türkçe'de böyle bir örnek vermek gerekir belki de. Yani sadece bilim adamı olan erkekler mi var? Bilim adamı olarak çalışan kadınlar da var ya, o işte şu anda Almanya'da bu çok tartışılan bir konu. Çünkü şey deniliyor işte kadınların da bu meslek gruplarında olduğunu göstermeniz gerekiyor. Yoksa insanlar sadece işte mesela haber spikerinde spikerliğini bir erkek yaptığında daha güvenilir bir insanmış gibi algılıyor ve bu algıları yıkmak için aslında böyle bir şey. Şu anda çok tartışılan bir konu diyorum ve hemen cevabımı verdikten sonra on altıncı soruya geçiyorum. Nord Stream, yani Kuzey Akım iki projesi. Rusya'dan Almanya'ya doğal gaz getirecek Baltık Denizi boru hattı Kuzey Akım iki planla, planlandığı gibi işletmeye girmeli. A, B, C diyorsunuz. on yedinci soruya geliyoruz.
Dayanışma vergisinin iptali. Dayanışma vergisi bütünüyle kaldırılmalı. Dayanışma vergisinden kasıt şu, iki Almanya birleştiğinde biliyorsunuz Doğu Almanya ve Batı Almanya olarak Soğuk Savaş sonrasında ayrılmıştı. Daha sonra iki ülke, iki ülke, iki ülkeydi tabii ki, tırnak içinde göstermeyeyim. Bir araya geldik, geldiğinde şunu fark ettiler. Doğu eyaletlerinde işte caddelerin, sokakların, otobanların yapılması lazım, farklı iş yerlerinin açılması lazım. Çok geride kalmış bir e, e, taraftı, eyaletlerden oluşuyordu. O yüzden dendi ki okey, herkes vergilere bunu da dahil edelim. E, Solidaritätszuschlag burada yazan e, diye bir vergi getirelim ve bu eyaletlerin de kalkınmasına yardımcı olalım. Şimdi tartışma da şu, yeter artık onlar kalkındı, e, bu vergiyi artık ortadan kaldıralım tartışmasına ithafen bu soru. Evet, on sekiz. İş yerinde başörtüsü. Devlet memurları iş yerinde başörtüsü takabilmeli. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. on dokuz. İçten yanmalı motor. İçten yanmalı motorlu yeni otomobillere uzun vadede de izin verilmeli. A, B, C diyorsunuz. Şimdi ben soruları da şey yapayım, unutmayayım diye sürekli bakıyorum. Eğitim politikası. Federal hükümet eğitim politikalarında daha fazla söz sahibi olmalı. A. Katılıyorum, katılmıyorum. E, ne, pardon, B. Ne katılıyorum, ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Neden önemli bu? Çünkü korona krizinde şunu gördük. İşte mesela e, federal hükümet, işte Almanya'da biliyorsunuz on altı tane eyalet var, Amerika'da olduğu gibi. E, kararlar alınması gerektiğinde bu on altı eyalet bazen birbirleriyle tartışmaya başlıyorlardı mesela ve işte kararların alınması gecikiyordu. O yüzden o zamandan beri süregelen, aslında Almanya'da hep yapılan bir tartışma ama şu anda çok böyle korona nedeniyle e, gün yüzüne çıkan bir soru. Federal hükümetin e, şeyleri arttırılmalı mı, söz hakkı arttırılmalı mı diye bir şey var. E, herhangi bir cevap veriyoruz, geçiyoruz. yirmi bir Yahudi düşmanlığı. Federal hükümet Yahudi düşmanlığıyla mücadeleye yönelik projelere daha fazla e, finansal destek sağlamalı. A, B, C diye geçiyoruz. Çinli firmalara sipariş. Almanya'da iletişim altyapısının geliştirilmesinde Çinli firmalara iş verilmesin. A. Katılıyorum. B. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. C. Katılmıyorum. Devam ediyorum ben yine. Kilise vergisi. Devlet dini cemaatler için kilise vergisi almaya devam etmeli. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? D yok biliyorsunuz. yirmi dört. Marihuana satışı. Denetimli marihuana satışına izin verilmeli.
Diyoruz. yirmi beş. Avrupa Birliği'nden ayrılmak. Av-, Almanya Avrupa Birliği'nden ayrılmalı. Cevabınızı veriyorsunuz. Eyalet listelerinde kadın ve erkekler. Partilerin federal parlamento seçimleri için hazırladığı eyalet listelerinde dönüşümlü olarak kadınlara ve erkeklere yer verilmeli. Diğer soruya geçiyoruz. yirmi yedi. Sabit masraf tutarı. Hastane yatışları sabit bir masraf üzerinden hesaplanmalı. A, B, C ya da işte aşağıdaki üç opsiyon sizin için. yirmi sekiz. Yüksek gelirin vergilendirilmesi. Yüksek gelirden yeniden vergi alınmalı. Yeniden olayı eskiden böyle bir e, yasa olmasıyla alakalı kullanılmış bir terim. A, B, C diyoruz ve geçiyoruz. Videoda yüz tanıma. Kamuya açık alanlarda kullanılan kameralarda yüz tanıma yazılımı kullanılmasına izin verilmeli. Evet, iç güvenliği ilgilendiren bir soru yine. Şöyle geçiyoruz. otuz. Çocuksuz çiftler. Çocuk sahibi olmayan çiftler de vergi avantajlarından faydalanabilmeli. Ee, şöyle geçiyoruz. Küçük bir açıklama. Aradaki vergi farkı sınıflandırılıyor. Çocuğu olan olmayanlara göre çok büyük bir fark var. O yüzden böyle bir soru. Ekolojik tarım. Ekolojim, ekolojik tarıma geleneksel tarımdan daha fazla destek sağlanmalı. İslami dernekler. İslami dernekler dini cemaatler olarak devlet tarafından kabul edilmeli. Daha fazla C O iki, karbondioksit. Isınma ve araç kullanımında salınan karbondioksit bedeli olarak devletin, devletin saptadığı tutar yükseltilmeli. Devam ediyoruz. Ben şu cevaba geçeyim bu defa. Tekrar bir uyarı almamak için. Borç freni otuz dört. dört soru kaldı. Anayasadaki borç freni muhafaza edilmeli. A, B, C. otuz beş. Sadece siyasi baskıya iltica hakkı. İltica hakkı sadece siyasi baskı görenlere verilmeye devam edilmeli. Cevabınızı veriyorsunuz. otuz altı. Asgari ücretin artırılması. Yasal asgari ücret, saat ücreti en geç iki bin yirmi yılında en az on iki avroya çıkarılmalı. Katılırsınız, katılmazsınız. Sizin bileceğiniz bir şey. otuz yedi. Havayolu taşımacılığının vergilendirilmesi. Havayolu trafiğinde vergiler arttırılmalı. Ve son soru, ay bir dakika, otuz sekiz. Evden çalışma. Personelin evden çalışması şirketlerin kararına bağlı olmalı diyor ve buna da herhangi bir cevap veriyoruz. Şimdi geldik Çekim devam ediyor. Güzel. Şimdi geldik, böyle bir liste çıkacak karşınızda. Bu şu. E, bu listeye göre sizin için önemli olan konuları, bunlar konu başlıkları ve sizin için önemli olan konuları iki kat daha fazla değerlendirebiliyorsunuz. Mesela işte e, diyelim ki hepsini teker teker geçeceğiz. Ekoloji sizin için çok önemli bir konuysa diyorsunuz ki burada işte bu konuya dair verdiğim cevapları iki kat daha fazla değerlendir. Bu sonuca yansıyacak. Sizin hangi partiyi seçip yakın olduğunuzu gösterecek yani bu anketin sonucu. Şimdi o yüzden hemen bu seçenekleri teker teker bakalım. bir. Otobanlarda hız limiti. iki. Savunma bütçesinin artırılması. üç. Seçme yaşının on altıya indirilmesi. dört. Rüzgar enerjisi. beş. Kira artışına sınırlama. altı. Aşılara patent koruması. yedi. Kömürden elektrik elde edilmesine son verilmeli. sekiz. Yasal emeklilik sigortası. dokuz. Aile birleşiminin kaldırılması. Şöyle. on. Dijital hizmetlerin vergilendirilmesi. On bir. Geleneksel aile. On iki. Parti bağışları. on üç. Ebeveynin gelirinden bağımsız devlet yardımı. on dört. Çifte vatandaşlık. on beş. Dilde cinsel kimliklere özen gösterilmesi. on altı. Kuzey Akım iki. on yedi. Dayanışma vergisinin iptali. on sekiz. İş yerinde başörtüsü. on dokuz. İçten yama, yakmalı, yanmalı motorlar, yamalı. yirmi. Eğitim politikası. yirmi bir. Yahudi düşmanlığı. yirmi iki. Çinli firmalara siparişler. yirmi üç. Kilise vergisi. yirmi dört. Marihuana satışı. yirmi beş. Avrupa Birliği'nden ayrılmak. yirmi altı. Eyalet listelerinde kadın ve erkekler. yirmi yedi. Sabit masraf tutarı. Hızlı mı söyledim? Yavaşlıyorum tekrar. yirmi sekiz. Yüksek gelirin vergilendirilmesi. yirmi dokuz. Videoda yüz tanıma. otuz. Çocuksuz çiftler. otuz bir. Ekolojik tarım. otuz iki. İslami dernekler. otuz üç. Daha pahalı karbondioksit. otuz dört. Borç freni. otuz beş. Sadece siyasi baskıya iltica hakkı. otuz altı. Asgari ücretin artırılması. otuz yedi. Havayolu taşımacılığının vergilendirilmesi ve otuz sekiz. Evden çalışma. Şimdi bunları mesela ben ne diyeyim? Önümde şu anda yirmi üç var. yirmi üçe He, şimdi bakın iyi ki baktım buraya. Bakın burada şöyle bir şey de var. Burada diyor ki Sie haben zugestimmt. Yani siz bunu evet demişsiniz. Bu soruya ben zaten evet diye cevap vermişim. O yüzden diyorum ki işte bu soruyu iki kat değerlendir. Bu soruyu da iki kat değerlendir. Tamam.
Herhangi bir random bir şey seçtim şu anda. Şu anda Weiter zur Auswahl der Parteien. Şimdi partileri seçeceğiz. Buraya basıyoruz. Size diyor ki bu partilerden hangisinin programlarıyla karşılaştırılmak istiyorsunuz? Ee, üstlerine tıklayabiliyorsunuz seçmek için ama bence bütün hepsinin karşılaştırılmasını ben istediğim için siz tıklayıp seçebilirsiniz. Şuraya basıyorum. Bütün partileri seçmiş oluyorum. Ve sonuca geliyoruz. Ben de çok merak ettim ya. Ne alakaysa. Evet, bakalım ben acaba hangi partiye e, daha yakınmışım? Yeşiller, Ö D P, Büzo. Onlar ne ya? Tierschutzpartei. E, şey, Hayvan Haklarını Koruma Partisi, L F K, hiç bilmediğim partiler. Ama olabilir. Bu sene biliyorsunuz kırk tane yeni parti meclise girdi. İlginç. Ben herhangi bir cevap verdim biliyorsunuz. O yüzden e, bu Wahlomat'ın sonuçlarına göre e, ben bu partilere işte yüzde elli oranında, bak zaten hepsi hani yüzde elli oranında neredeyse sürekli böyle herhangi bir cevap verdiğimiz için sonunda da bir şey yok. E, eğer şey yapmak istiyorsanız, verdiğiniz cevapları P D F olarak yüklemek istiyorsanız burada onu da yapabiliyorsunuz. Ama onun haricinde bu bu kadar, bu kadarlık bir anket. Şimdi diyeceksiniz ki bu soruları, sorular nasıl oluşturuluyor, cevaplar nasıl oluşturuluyor ve değerlendiriliyor? Şöyle bir şey. Ee, az önce bahsettiğimiz bu Bundeszentrale, bu resmi makam, üniversitelerle işte e, seçim uzman, seçim konusunda uzmanlık alanlarına sahip kişilerle bu soruları oluşturuyorlar. Bu soruları oluşturduktan sonra cevapları, olası cevapları partilere gönderiyorlar ve diyorlar ki bakın biz böyle bir şey yapıyoruz. Pa- cevapları da şu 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 şekilde yapacağız. Partiler diyorlar ki okey, bizi bakalım hani bizim gerçekten seçim programımızda bu şekilde mi ya da bizim istediğimiz gibi mi? Şimdi bütün partilerle bu görüşmeleri yapıyorlar ve bütün partiler tamam doğru, siz bizim içeriklerimizi doğru vermişsiniz dedikleri andan itibaren bu cevaplar oluşturuluyor ve bu anket oluşturuluyor. Yani e, iki bin iki yılından beri Wahlomat olayı var. Yani bu e, sistem var. Birçok milyonlarca insan kullanıyor. E, önemli bir e, şey olduğunu düşünüyorum ben de, araç olduğunu düşünüyorum. Eğer e, herhangi bir bilginiz yoksa ve böyle hani acaba kime daha yakınımdır diye düşünüyorsanız en azından hani yüzde yüz doğru değildir tabii ki. Ee, ama, ama en azından size böyle bir yön belirlemenizi sağlayabilir. O yüzden ben de bunu sizlere tanıtmak istedim. Ama diğer yandan biliyoruz ki siyaset genellikle hislerle alakalı bir şey olduğu için ki belki de bunun değişmesi lazım. Ee, genellikle insanlar her ne kadar böyle parti programlarını okumasalar da e, belli bir partiye kendilerini daha yakın hissiyat olarak işte ne bileyim babam seçmiştir, annem seçmiştir daha önce, ben de böyle bir sempati duyuyorumdur falan. Genellikle böyle oluyor. Aslında olmamalı. Okumak ve seçim programlarına bakmak, bilinçlendikten sonra, bilgilendikten sonra bir karar vermenin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu noktada E, hemen başka bir videonun haberini vereyim. Şu anda e, böyle Almanya ile ilgili hiçbir şey bilmeseniz dahi size seçime girecek e, en önemli partilerin, en büyük partilerin ve işte hükümete girme, e, pardon meclise, federal meclise girmesi olası partilerin tarihlerinden bugüne kadar yaşadıkları şeyler, iyi yanları, kötü yanları, skandalları, en başarılı oldukları dönemler ve şimdi de seçimde e, verdikleri vaatlerle ilgili böyle beş dakikada Beşiktaş. Her partiye beş dakika ayırarak bir video, açıklama videosu yapacağım. E, tamamen e, verilere dayalı, tarihe dayalı ve parti programlarının e, içeriklerine dayalı bir şey olacak. En geç bu cuma kanalımda olacak. Eğer Almanya'daki seçimlerle ilgileniyorsanız ve hala bir karar veremediyseniz hangi partiyi e, seçeceğiniz konusunda bekleyin. Bu videoda geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu videoyu sevdiklerinize gönderirseniz e, iyi olur. Çünkü onlar da en azından e, biraz da olsa en azından ben de bilgilendirmeye katkı sağlayabilmişsem ben de mutlu olurum. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.